Manisa Büyükşehir Belediyesi sosyal sorumluluk projesi olarak uygulamaya başladığı şehitlerimizin anısını yaşatmak için Manisa'daki tüm şehitlerin seneyi devriyelerinde hayır yapmaya başladı. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin mobil aracının hizmet verdiği hayır etkinliği Soma ilçesinden başladı. Manisa Büyükşehir Belediyesi on üç yıl önce İstanbul'daki görevi başında şehit olan polis memuru Halil Taşçı'nın seneye devriyesinde ailesinin evinin önünde pilav ayrı yaptı.
Rabbel alemin, ya ilahel alemin.
Soma'da yapılan pilav ayrına Soma Belediye Başkanı Ali Tulup, Mezarlıklar Dairesi Başkanı Orçun Abalı, Manisa Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanı Gökhan Aslan, Şehit Halil Taşçı'nın babası Muhsin Taşçı, annesi Munise Taşçı, Halil Taşçı'nın eşi Fazilet Taşçı, Halil Taşçı'nın oğlu Muhsin Samet Taşçı, şehidin ve ailenin akrabalarıyla dostları ve vatandaşlar katıldı. Halil Taşçı için eller semaya açılarak dualar edildi.
İstediğini istediğine veren ve istediği zaman alma kudreti.
Şehit Halil Taşçı'nın annesi Munise Taşçı, yapılan hayır sebebiyle Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e teşekkür etti.
Cengiz Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Onu Allah'a emanet ediyorum. İnşallah hayatında hiçbir zorluklar çekmez. Bizim başımızdan Allah onu hiç eksik etmesin. Ondan defalarca, sayısızca Allah razı olsun. Bizim gibileri düşündüğü için. Allah'a emanet olsun.
Edilen dualar ve yapılan pilav ayrının sonunda Manisa Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanı Gökhan Aslan, Mezarlıklar Dairesi Başkanı Orçun Abalı tarafından şehit ailesine Türk bayrağı hediye edildi.
Yenisine nasip etsin inşallah. Niyetimiz öyle.
Ölmez sağ kalırsak.